Almanya'nın yükselen partisi Almanya için Alternatif Partisi'nin eş genel başkanı Tino Chrupalla Aydınlık Gazetesi'ne konuştu.
Weil man natürlich aktuell sieht, dass
Doçent Doktor Mehmet Perinçek, Chrupalla'ya merak edilenleri sordu.
Ancak dünyadaki gelişmeler.
AfD, Atlantik basınının iddia ettiği gibi yabancı düşmanı bir parti mi? Chrupalla, Almanya'nın bütün ülkelerle mümkün olduğunca iyi ilişkiler sürdürmesini savunduklarını belirtti. AfD lideri Almanya'nın sınırlarını korumak ve yasa dışı göçü engellemek istediklerini söyledi.
und Vertreibung,
Irkçılıkla suçlanan AfD partisinin eş başkanı Almanya'daki Türklere bakış açılarına da açıklık getirdi.
Türk kökenli Almanlar ülkemizin önemli bir parçasıdır. Almanya için Alternatif Partisi'nin kapıları bu vatandaşlara her zaman açıktır. Biz Türk kökenli göçmen geçmişine sahip vatandaşlarımıza barış ve refah içinde güzel bir yaşam vaat ediyoruz.
Chrupalla, ortak çıkarlar söz konusu olduğunda işbirliğini savunuyoruz. Almanya ve Türkiye'nin ortak çıkarları yeterince gündeme gelmiyor dedi. Alman ekonomisinin kötü durumuna işaret eden Chrupalla, 2024'te 20 binin üzerinde şirketin iflas edeceğini söyledi. AfD lideri çözüm önerisi olarak Rusya'dan gaz da kullanmalıyız. Bunun için kuzey akımını onarmalı, devreye almalı ve güvenliğini sağlamalıyız ifadelerini kullandı.
weil man meint, ja, jetzt werden unsere Kinder und Enkelkinder
Ukrayna bizim savaşımız değil diyen Almanya için Alternatif Partisi eş genel başkanı Chrupalla, Rusya'ya karşı yaptırımların Almanya'nın çıkarına olmadığını söyledi.
auch ein Deutschlandjahr, das war ja auch mal eine Idee der CDU, einführen.